Merhabalar, JHR 3.29 sürümü ile masraf formu girişi yapılırken masraf türüne bağlı bir parametre ekli ise tanımlı hizmet kodunun içinden gelen KDV oranının otomatik olarak masraf formuna yansıması sağlanmıştır. Bunun için masraf türleri ekranına gidiyoruz. F9 menü üzerinden bağlı kayıtlar sekmesine tıklıyoruz. Burada tanımlı olan masraf türü parametresinin içine girerek hizmet kodu öndelerinin içine giriş yapıyoruz. Hizmet kodu ekranında KDV oranı satın alma sekmesinde bulunan değerin masraf talebi girişi yaparken form üzerinde otomatik gelmesini bekliyoruz. Masraf formu giriş ekranına geliyoruz. Masraf detayları ekranına geliyoruz. Burada istediğimiz masraf türünü seçtikten sonra bağlı olan hizmet kodunda girilmiş olan KDV oranının otomatik yansıdığını görmekteyiz.